iki bin yirmide neler yaptık? İmarda hak kaybını önlemek için plan notu değişiklikleri hazırladık. Yenilenmesini bekledikleri riskli binalarda kaygı ve korku içerisinde yaşayan binlerce komşumuzun hayatını kurtaran iki ayrı imar plan notu değişikliği hazırladık. Avcılar Belediye Başkanı Turan Hançerli'nin de yoğun çabalarıyla imar plan notu değişikliği İstanbul Büyükşehir Belediye Meclisi'nden onay aldı. Aylarca süren çaba sonucunda hak kaybına uğrayan Avcılarlı hemşehrilerimizin hakları İ B B Meclisi tarafından geri verildi. Binlerce insanın yarınını kurtaran Hayat Kurtarma Hareketi'ni başlattık. Kentsel dönüşüm çalışmalarına hız kazandırdık. Binlerce insanın yarınını kurtaran Hayat Kurtarma Hareketi'ni başlattık. Son verilere göre bin yüz yetmiş dört bina, on bin dört yüz yetmiş üç bağımsız birim yıkıldı. otuz iki bin üç yüz seksen komşumuzun hayatı kurtuldu. Kentsel yenilemede Türkiye'ye örnek olan Avcılar modelini hayata geçirdik. Ömrünü tamamlamış binasını yenilemek isteyen komşularımızın bu süreci güvenli, hızlı ve ekonomik olarak yürütebilmesi için Avcılar'da bir ilk olan Avcılar modelini hayata geçirdik. Kararlıyız, güven oluşturduk, bir olduk.